Futbolda bahis iddiasına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüphelilerle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Aralarında eski Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un da bulunduğu şüphelilerin emniyetteki ifade işlemleri gece yarısı itibarıyla tamamlandı. Soruşturma dosyası doğrultusunda ifadeleri alınan şüphelilerin, pazartesi sabahı İstanbul Çağlayan'daki adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen futbolda bahis soruşturmasında yeni bir gelişme yaşandı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki ifade işlemlerinin gece yarısı itibarıyla sona erdiği bildirildi. İfade işlemleri tamamlanan isimler arasında eski Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur da yer aldı. Soruşturma kapsamında ifade verenler arasında TFF Dış İlişkiler ve Milli Takımlar İdari Direktörü Buğra Cem İmamoğulları ile Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız da bulunuyor. Operasyonda İstanbul dışındaki şehirlerde gözaltına alınıp İstanbul'a getirilen bazı şüphelilerin de ifadelerinin tamamlandığı aktarıldı. Gözaltındaki şüphelilerin tamamının, pazartesi günü sabah saatlerinde Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edilmesi bekleniyor. Başsavcılık tarafından yapılan açıklamada soruşturmanın, MASAK verileri, yasal bahis sitelerinden elde edilen bilgiler, açık kaynak araştırmaları, PFDK kararları, HTS analizleri ve daha önceki operasyonlardan ele geçirilen dijital materyaller üzerinden yürütüldüğü ifade edilmişti. 26 Ekim 2024 tarihli Kasımpaşa Samsunspor maçına bahis oynadığı belirlenen 6 şüpheli. Önceki operasyonlarda işlem yapılan tutuklu bir şüpheliyle irtibatlı olduğu değerlendirilen 7 şüpheli. Kendi takımının maçına rakip kazanır bahsi oynadığı belirtilen 14 futbolcu. Banka hesapları üzerinden şüpheli finansal işlemler tespit edilen bir şüpheli. Eski Galatasaray yöneticisi Erden Timur olmak üzere toplam 29 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildiği belirtilmişti. Gözaltı listesi açıklanmıştı. Operasyon kapsamında çok sayıda futbolcunun yanı sıra, farklı meslek gruplarından isimlerin de gözaltına alındığı kaydedilmişti. Soruşturmada bir şüphelinin başka bir suçtan cezaevinde olduğu, iki şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmaların sürdüğü de açıklanmıştı.